Müge Anlı'da aranan Arife Gökçe çıkan söylentilerin kurbanı mı oldu? Sinan Sardoğan'ın adını verdiği çökelekçi canlı yayında. A T V'nin sevilen programı Müge Anlı Tatlı Sert'te aranan Arife Gökçe çıkan söylentilerin kurbanı mı oldu? Arife Gökçe'nin kaybında iddiaların odağındaki komşu Mustafa Gökçe ve Sinan Sardoğan'ın adını verdiği çökelekçi Ahmet Cinkılıç iki buçuk saat ifade verdi. Bunun üstüne Ahmet Cinkılıç canlı yayına bağlandı ve bazı açıklamalarda bulundu. Sapık Sinan olayında neler yaşanmıştı? Sapıkça mesajları ortaya çıkan Sinan Sardoğan, Müge Anlı'nın pazartesi günü yaptığı yayının finalinde itiraflarda bulundu. İddiasına göre o gün akrabası olan Kadir Durmuş ve Mustafa Karaaslan ile Arife Gökçe'nin evine gittiler. Kadir, Arife yenge bir dışarı gelir misin diye seslendi ve yaşlı kadın kapıya çıkınca ensesine odunla vurup bayılttı. Kadını kucaklayan Kadir, Mustafa Karaaslan'ın arabasına bindirip kaçırdı. Kamera arkasında tecavüz iddiası. Sinan Sardoğan o gün hiç görmedim dediği Arife Gökçe'nin kaçırıldığını iddia edince Müge Anlı onunla kamera arkasında konuştu. Sinan Sardoğan'ın kayıt dışı yaptığı o konuşmada Kadir ve Mustafa'nın kaçırıldıkları, Arife Gökçe'ye tecavüz ettiklerini iddia etti. Sinan Sardoğan kendisinin onlarla gitmediğini ve kadına tecavüz etmediğini öne sürdü.